Gerekiyor. Mutlaka kliniğe alınması gerekiyor. Makatı taş haline gelmiş. Ne olur ya, yüzlerce binlerce insanız. Bu kadar mı yüreğimiz taş kesildi? Bu kadar mı insanız? Bizler nasıl Müslümanız arkadaşlar? Allah aşkına bir avuç can ne olur? Hangisinin ilacını yaratayım? Hangisinin ihtiyacını karşılayayım? Mamasını alayım? Hangi ameliyatlı canımla uğraşayım? Haberdar olduğum başka bir cana koşuyorum. Her gün başka bir cana koşuyorum arkadaşlar. Yüzlerce cana da sokaklarda antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalışıyorum diyorum size. O ilacım da kalmadı. Neyle müdahale edeceğim ben arkadaşlar? Suyla mı? Allah aşkına nasıl onca ameliyatlarım, onca tedavilerim, bunca çabalarımı görmezsiniz ya. Gecem yok, gündüzüm yok. Allah aşkına destek olun ne olur.